Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Haluk Levent paylaştı arkadaşlar. Kıvanç Tatlıtuğ, Kenan İmirzalıoğlu, Özge Özpirinçci, Oktay Kaynarca, Kıvanç Kasabalı ve İrem Helvacıoğlu aynı zamanda diğer oyuncular da Ahbap Koordinasyon Merkezi'nde ellerinden gelen yardımı yapmaya çalışıyorlar. İşte görüntüler sizler için sunuyorum. Umarım nihayetinde tüm bu olanlar biter yani tez bir zamanda.